Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş gelmek.
Bugün sizlerle Ankara P U B G birincisi arkadaşımla P U B G oynuyoruz şu an.
Tabii.
Bu, bu ölümsüz anı e, size de göstermek istedik.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Arkadaşlara selam.
Hocam, e, arkadaşlara ne demek istersin?
Hocam ee, birinci olmak istiyorlarsa hocam seni takip etmesinler isterim hocam.
Yani beni takip edip bizim videoları izleyip birinci mi olsunlar diyorsun?
Tabii. Taktik, ta, taktikler öğrenip hocam, taktikler öğrenip birinci olmalarını gerektirebiliriz hocam.
Evet.
Yani hallederiz hocam, kolay.
<laughs> Hocam benim bilgisayar kafayı yedi. Hocam eller beyaz mı? Kar mı yağdı?
Hocam bir dakika hocam.
Niye böyle oldu? Bir eve girelim. Evet, eve girince düzeldi. Arkadaşlar elli liralık.
Amını sikim hocam, öldüm amına koyayım.
<laughs> Hocam senin gibi birinciyi sikiyor.
Dermesin ben onu hiç sevmedim ki.
<laughs> Senin gibi.
Ayrıldık da
Hocam niye öldüm ben amına koyayım ya?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
bitti deli minaki.
Hocam bu videoyu keseceğim, bu video olmadı.
Lanet olsun ya. Senin gibi arkadaşıma lanet olsun.
Kız kız. Hocam bu videoyu kapatacağım, bu videoyu kapatacağım, bu videoyu kapatacağım.
Hocam, hocam görün. Arkadaşlar görün. Kimse kimseden bu videoda aslında neyi e, ispat etmedik?
Hocam, hocam geliyor, hocam, hocam, hocam geliyor hocam, hocam geliyor.
İs- bir dakika. Bu videoda neyi ispat etmek istedik arkadaşlar biliyor musunuz? Kimse kimseden üstün değildir. Koskoca Ankara birincisini bile devirdiler. Ya. Neyse arkadaşlar. Ben de bir dakika, birisi sıkıyor arkadaşlar. Bir dakika. Bir hesabını verelim. Biri sıkıyor. Neyse arkadaşlar, arkadaşımı bırakmak olmaz. Bunu kapatıp yeni bir oyuna gireceğiz. O oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ee, P U B G Ankara birincisiyle oyun oynuyoruz.
Hoş gelmek.
Biraz önce öldü arkadaşımız. Biraz bir talihsizlik yaşadı. Bir önceki videomuzda görürsünüz zaten izlerseniz. Hocam niye öldün? Yani birincisin. Çabuk öldün. Nedenini açıklar mısın bize?
Ace, acemiliğime denk geldi hocam. Acemili, ace, acele ettim biraz. Güven, kendime çok güvendim.
Fazla özgüvenden oldu.
Ha, hocam bu bununla ilgili bir atasözü söylemek isterim hocam, müsaaden varsa.
Evet. Ne hocam?
Hocam sakınan göze yarak batar.
<laughs> Evet. Bu kimin atasözü?
<laughs> Hocam Berat Dönmez'dir hocam.
Allah belanı versin. İsim verme hocam, isim verme.
<laughs> Hocam sen, sen bana, sen bana bela okudun, seni sikmek.
Hocam, hocam benim bilgisayarımda biraz donmalar oluyor. Eğer ki çabuk ölürsem Allah kahretsin.
Tabii.
Atlattığın yere bir bak.
Hocam burada silah çıkıyor hocam da sen bulamamış olabilirsin.
Hocam burada silah çıkar çıkmasına da buradan çıkamadan ölürüz.
Ben ben, ben gidiyorum.
Hocam, hocam sen cahil olmak gel bana gel hocam. Ben ben böyle birinci oldum hocam. Ben böyle birinci oldum hocam.
Gel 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 gel. Arabama gel.
Hocam sen gel hocam. Hocam sen bana sen, sen bana gel hocam. Sen bana gel hocam. Ben, ben Türkiye Ankara bir P U B G birincisi hocam. Lütfen hocam. Ben Ankara P U B G birincisi olmak hocam.
Arkadaşlar çekiliş devam ediyor. Ee, ilk videomda çekiliş yapacaktım. Yaptım daha doğrusu. Kimse yorum yapmadı. <laughs> Eğer ki yorum yaparsanız, kim yorum yaparsa ilk beş kişiden, ilk beş kişinin arasından ben benim elli lira kasamı hediye ediyorum. Yorum yapın, beğenin bol bol.
Hocam çok büyük iddia, çok büyük bir iddia koydum hocam.
Tabii. Hocam ben elli liralık kasamı hediye ediyorum. Sen ne hediye ediyorsun?
Tabii. Hocam çekirdek.
Hocam <laughs> çekirdek olmaz. Çekirdek herkes alabilir hocam. Pahalı bir şey, böyle değerli bir şey olması lazım.
Hocam.
Senin için değerli bir şey.
Hocam ama bu çekirdek çok farklı bir çekirdek hocam. Tamam hocam çekirdek. Ama hocam değerli bak. Anlatayım hocam. Müsaade et.
Anlatacaksın mı?
Anlatayım hocam. Anlatayım hocam çekirdeğin önemini.
<laughs> Anlat hocam.
Çekirdek hocam.
Evet.
Hocam kamyon devirmek için birebir hocam.
Ne için?
Bir, hocam yüz gram yüz gram çekirdek hocam.
Evet.
Kamyon devirir hocam.
<laughs> Kamyon devir. Hocam kamyon devirmeyi biraz daha açarsak. Anlamayan arkadaşlarımız olabilir.
Hocam kamyon olur mu? Hocam banlanır hocam. Ba ban yeriz hocam. Ban yeriz hocam.
Yemeyiz. Biraz daha açalım. Biraz daha.
Yani, bu kamyon kamyon hocam iyi olur hocam. Kamyon yani nasıl anlatayım hocam? Ee, sağlam hocam öyle söyleyeyim hocam. Anlarım hocam.
Arkadaşlar siz anladınız. Öyle fazla argo konuşamıyoruz. Bu arada dikkatli olmak lazım.
Hocam adam var amına sikeyim.
Allah kahretsin.
Enemies ahead!
Allah kahretsin. Tüh! Allah kahretsin ya.
Hocam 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 hocam.
Ne var hocam? Senin yüzünden öldük yine ya.
Hocam senin yüzünden öldük.
Senin yüzünden öldük yine. Ben sana dedim buraya atlamayak diye ya. Lanet olsun senin gibi arkadaşa.
Hocam bir video izledim.
Hı.
<laughs> Aman Allah'ım kızı ya. Annesiyle alışverişe atmaya gidiyorlar ayakkabı almaya.
Hı.
Kız annesini de mer- merdivenden aşağı atıyor amına koyayım ayakkabı alma diye. Türk amına koyayım. Kız zorluyor.
Bayağı ya.
<laughs> Sana milletle kavga ediyor amına sikeyim. Bu nasıl bir amına koyayım ya.
Hı. Arkadaşlar yeni bir oyuna hoş geldiniz. Bilgisayarım kötü olduğu için görüntü kalitesi çok kötü. Kusura bakmayın, oyun çok donuyor.
Dediğim gibi arkadaşım Ankara Pub, P U B G birincisi.
Hocam ananı atlayanlara bak amına koyayım.
Yine hocam atladın yere bir bak ya.
Hocam çatışırız diye atladım hocam, kötü mü ettim ben?
Buraya niye atlıyorsun hocam? Ölüyoruz burada.
Ya. Hocam ben sana bana güvenmek hocam. Sana bana sen güvenmek hocam. Ben seni birinci yapacağım söz.
Ya sana ne zaman <laughs> güvensem hep bir bokluk çıkıyor. Zaten senin yüzünden buralara geldim ya.
Adam havada atıyor amına koyayım. Ben bekleyeceğim.
Hocam duvardan atlayana kadar üç saniye geçiyor.
Am amını sikti hocam onların şimdi.
Ne?
Onların amını sikti hocam şimdi. Onların amını sikti hocam.
Peki. Öyle diyorsan. <clears throat>
Ya silah, silah hocam, silah, silah buldum hocam.
Yok hocam ya. Ha şurada var bir tane.
Hocam bir sürü... Hocam gel hocam, adam gelecek haberin olsun.
Hocam sen beni koruman lazım. Yani o kadar Ankara birincisisin.
Adamı gördüm hocam, adam, adamı gördüm.
Geliyorum.
Bir baygın hocam, öldürdüm, öldürdüm, gel hocam, gel, gel hocam.
Ne tarafta yön söyle.
Yanıma, yanıma doğru gel hocam, yanıma doğru gel hocam.
Geliyorum. Ben seni takip ediyorum.
Bunu sikti hocam onların şimdi.
Arkadaşlar izleyin. Taktik, strateji, tecrübe. Hepsi bu videoda.
Tabii.
Evet.
Hocam ben odaklanamadım, odaklansam amını sikerim buranın, odaklanamadım.
Peki. Şu an odakla şu an odaklanmış halinde misin?
Şu an o, o, odak, odağımayacağım şu an.
Peki.
Sen gel hocam, sen bana güven.
O U M P'yi de buldum.
Şimdi bana birazdan hocam, birazdan hocam, birazdan hocam boynuma doğru diyeceğim hocam, sen bana güven hocam.
Susturucusu da var. Hı? Ya hocam burada çok fena çatışma var. Ya burada patates oluruz bak.
Ya sen gel hocam. Bunlar var ya amını sikeriz hocam, sen gel hocam. Önümüze adam çıkacak hocam.
Peki. Öldürdün.
Gel hocam, gel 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 hocam, gel. Gel hocam sen gel.
Sen beni koru. Sen beni koru.
Nereye gidiyorsun amcık?
Gel hocam.
Ben, şu, ben, ben şunları bir lootlayayım.
Hocam biri daha var.
Ha hoca, hoca, hoca Allah kahretsin ya.
Bunlar var ya amını sikeriz hocam sen.
Neyse ben saklanıyorum. Ah, Allah kahretsin hocam, öldüm ya.
Hocam da... Hocam sen niye gittin oraya ya? Sen hocam niye gittin oraya ya?
Hocam loot yapıyordum ya.
Ya ben intikamını alayım çıkayım hocam.
Hı?
İntikamını alayım hocam.
İnt intikamımı al hocam, sonra çık.
Tabii intikamını alayım hocam. Bekle hocam.
Hiçbir oyunumuz beş dakika sürmüyor.
Adamları adamları gördüm. Ya hocam sen öldün hocam.
Ben seni koru dedim ya.
Sen çabuk öldün.
Seni koru dedim hocam. Beni koru dedim.
Ya sen niye gittin oraya hocam? Adam, adamı öldürdüm ben.
Ben sana güvendim.
Niye gittin hocam sen oraya ya?
Bana bir dakika, sen bana güven demedin mi?
Dedim hocam abi üç tane leş aldım hocam.
Niye korumadın beni? Nasıl arkadaşsın?
Hocam ama ben hocam arkayı mı kollayayım önümü kollayayım hocam?
Hocam arkanda bir şey yok. Önünü koruman lazım.
Benim arkamda adam vardı hocam. Yapma hocam, arkamda adam vardı hocam.
Neyse hocam şu, şu benim öcümü al bir.
Ben sana...
Benim intikamımı bir al.
Hocam sen gel ol.
Arkadaşlar izleyin. İzleyin arkadaşlar, izleyin.
Hocam burada hocam.
Bakayım. Ses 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 alıyor mu? Salla.
Tabii.
Hocam solundan geliyor gibi ama.
Bum.
Aha, aha. Güzel, aferin. Onun arkadaşı da vardır. Aha, arkadaşı da geldi, arkadaşı da geldi.
Sağ ol. Tabii tabii.
Bina, binaya girdi gibi. Aha çıktı. Aferin oğlum.
Tamam, sen bana güven hocam.
Aferin.
Sen bana güven hocam. Sen bana güven.
Boşuna Ankara birincisi olmadı.
Hocam biri daha var amına koyayım.
Hı? Bir tane daha.
Biri daha var hocam.
Aha bomba çekti, bomba. Oo.
Ya salak burada hocam. Bunlar var ya amını sikeriz hocam. Sen amını sikeyim.
Allah kahretsin. Benim öcümü böyle mi aldın şimdi?
Hocam aldım öcünü aldım. Seni öldürenleri öldürdüm hocam.
Benim öldüren karşıdaki şeydi. Seni öldürendi.
Ne, onları öldürdüm hocam. Onları öldürdüm hocam.
Neyse arkadaşlar. Ee, <clears throat> videomuz buraya kadardı. Yani isterdik ki daha uzun sürsün ama en fazla buraya kadar dayanabildik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz herkese.